Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Robux aldım.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu arada seslerimiz karışırsa özür dileriz. Ben kendi tabletimden, Miray kendi tabletinden Robux harcama videosu çekiyoruz. Ben seksen altı Robux, Miray ise... Sen kaç Robux harcıyorsun Miray?
Ben vallahi ben Allah bilir.
yüz altmış üç Robux harcayacak. Evet.
Böyle.
Şöyle pazar yerine gir. Evet arkadaşlar, ben katalogda bir avatar yapmıştım. Onu almak istiyorum.
Arkadaşlar ben çok heyecanlıyım şu an.
Aa, Lena oyuna girmiş.
Abla ben de katalogda bir tane karakter alacağım da.
Efendim.
Şu ayakkabı.
Yok, ayakkabı alma. Robux'un çabuk biter. Evet arkadaşlar, bu sefer biraz düşük aldık. Okullar açılacağı için.
Evet.
Evet. Gel Miray, şurada devam edelim. Şurada.
Sen oraya geç, ben buraya geleyim.
Gel ya yanıma. Bir şey alırken falan bana sorarsın.
Düşüyordum.
Lena oyuna girmiş. Ben de tam oyuna başladım.
Ab Abla hangisini alsam?
Videoya. Sen nasıl bir saç almak istiyorsun Miray?
Sarısını alacağım ama bedava istiyorum.
Bedava sarışın yok ki.
Yok mu?
Bence saçını al.
Bence saç alacağım zaten. Saç yok ki.
Bir dakika arkadaşlar, ben Miray'a baktığım için çok şey yapamayacağım. Bak, buradakilerden birini beğendim mi?
Ben de beğendim. Bu.
Hangisi? Bu mu?
Evet sen.
Bunu beğendiysen kendi beğendiğini al.
Abla ya kaç kalır?
Ya kalır ablam.
Kaç?
yüz Robux'un doksan üç mü ne kalır?
Tamam o zaman almıyorum.
Hadi. Al abla.
Ya, ya Robux'u az kalınca hava atamıyorum ki.
Alsana. Ya ablam ama karakterle de hava atarsın.
Aldım.
Aldın, mutlu musun?
Çok mutluyum ama. Şimdi ben boğazlarım.
Ya niye boğazlayacağım beni ya? Böyle yüz daha iyi güzel.
Tamam.
Evet, şimdi başka ne alacağım? Üst mü alacağım?
Üst alacağım.
Roblox karakterimi sıfırladım. Evet arkadaşlar, benim vücudum bu olacak.
Seni ben boğazlayacağım.
Niye Miray? Evet arkadaşlar, benim burada rastgele avatarlarım var. Ama ben bir tane belirledim.
Ben buradan bur Abla bak. Buradan alacağım ben. Ben buradan alsam olur mu?
Aa,
Bence çok kötüler değil mi?
ben onu bedava da yaparım. Katalogdan da yapabilirsin. Evet arkadaşlar, ben bu avatarı almak istiyorum.
Çok ucuz. Bakayım nasıl oluyor bu. Kaç kalır abla bunu alırsam? yedi. Robux'luk bir şey alsam.
Bilmiyorum.
Şu yani. Hı?
Hı?
Şunu alayım mı? Bak bak.
Tamam al. Beğendiysen al. Bana niye soruyorsun?
Çok çok beğendim.
Evet arkadaşlar, ben kendi normal face'imi takacağım.
İlk defa fazla Robux alıyorum. Değil mi?
Evet, Miray'ın ilk defa bu kadar fazla Robux'u oldu arkadaşlar.
Çok heyecanlıyım o yüzden.
Abla bak. Sonic olmazsa olmaz. Pizza olmazsa olmaz.
Oha, sen bunların hepsini aldın mı Miray gerçekten?
Evet.
Altına da bir şey seç. Evet arkadaşlar, ben çok konuşamıyorum videoda.
Zaten.
Miray'a şey yapıyorum.
Abla hangisini alsam sadece? Bunun üstünü almak istemiyorum ki ben. Sadece altına alacağım.
Hmm.
Baksana altına ne güzel uyuyor.
Bakayım.
Uyumlu mu? Şuna bir şuna bakalım.
Bir dakika, şu da uyabilir.
Ama onun içinden şeyler gözüküyor ya.
Bence Miray altına şöyle bir şey al. Buradan bak.
Bak burada yıldızlı var.
Oha, çok iyi uydu.
Alayım mı?
Alırsan al. Evet arkadaşlar, ben böyle uyumlu yaptım. Miray sence güzel mi?
Aa, aa çok güzel.
Saç güzel mi? Evet. Görünmedi mi? Bunu altın aldın mı?
Hmm. Aldım aldım ben altını.
Evet. yüz al alacaksın mı?
Yüz mü?
Hı hı.
Belki alırım, belki almam.
Evet arkadaşlar, ben saç bunu alacağım.
Vallahi Allah bilir.
Evet arkadaşlar, alıyorum. yirmi bir Robux'um kalıyor ama olsun.
Olsun abla. Üzülme kendini.
Ben çünkü seksen aldım. Bir şey olmaz ama.
Arkadaşlar
on dört Robux'um kalacak.
biz şey e, okullar açılacağı için az aldık.
Evet.
Birazcık az aldık.
Evet arkadaşlar, ben aldım şu anda, avatarımı yaptım.
Ama bunu alamam ne ama bunu.
Bunu mu?
Evet, kaç kalır?
Bunu mu?
Şunu şunu.
Bunu alırsan avatarına çok güzel uyar.
Kaç kalır?
Robux'un da on falan kalır. Üstüne yine bir şeyler alabilirsin.
Alabiliyor muyum yani?
Evet, alabilirsin onu.
Ya anneme sorup geleceğim.
Mira bence al. Ya bir şey olmaz. Annem harcayın dedi.
Anneme sorup geleceğim.
Ya bir şey olmaz.
Geliyorum hemen.
Bir dakika, videoyu durdurdum arkadaşlar. Al.
Arkadaşlar annemden şey sordum. Al dedi.
Çok güzel uydu yalnız.
Sen, sen ama olsun.
on bir Robux'un kaldı.
Alırım ben bir şeyler.
Evet. Evet arkadaşlar, ben artık gösterip geliyorum.
Ben de arkadaşlar.
Çok beğendi. Ben üstüne belki bir şey alırım sonradan ama şu anlık benimkini de çok beğendi.
Evet. Arkadaşlar annem beğendi.
Benim zaten yüzüm vardı ama
Neden aldın o zaman?
almadım ki.
Ha, alma. Abla bak.
Evet.
Bak.
Ee, evet. Ama Miray'ın yüzü çok güzel oldu arkadaşlar. Miray oyuna girip deneyelim mi?
Bence deneyelim.
Bekle şimdi. Ben özel server'a gireceğim.
Herkese hava açacağım.
Yapma.
Allah soruyor, on bir Robux'tan birini harcayabilir miyim bir Robux'u?
Bir Robux ama. on bir. Bir tane kıyafet alabilirsin yani kendine. Niye alamayacaksın?
Bir, bir, ta, bir Robux'la mı?
He, bir Robux lan mı?
Evet.
Bilmiyorum ki.
Alabilir miyim acaba? Şuradan.
Tek Miray ekle. Ay Miray'ın karakteri de çok güzel oldu ya.
Abla ben oyuna girip öyle deneyeceğim de.
Bekle. Ben Brock... Aman cinayet gizemine girdim.
Ben şeye gireceğim. Aa, tamam.
Brock'a mı? Hayır, aynı yerde gözükelim diye.
Oynayalım hem biraz değil mi?
Bilmiyorum. Video uzamaz inşallah. Ay Güzel mi?
Aa, ben buradan bıçak da alacağım. Bıçak da alacağım. Var mıyım?
Miray'ınki de çok güzel.
Oynayalım oynayalım. Oyun başlasın oynayalım.
Arkadaşlar Miray'ınki de çok güzel olmuş.
Güzel mi gerçekten?
Evet. Sizce arkadaşlar? Ben, bence çok güzel.
Arkadaşlar sayenizde yüz bir abone olmuşum. Çok teşekkürler.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar Miray'ın seviyesi biraz az olabilir. Dalga geçmeyin çünkü Miray çoğunlukla Brookhaven oynuyor.
Aynen arkadaşlar. Çünkü Brookhaven'da...
Miray kimse birbirini öldürmesin. Gel oturalım.
Ama nasıl oturacağız?
Normal. Ha, senin oturman yok mu?
Bende yok ki. Öldüreyim mi?
Hayır ya. Neyse bekle sonra öldürürsün.
Hadi savaşalım. Ee, şey.
Hadi V S atalım.
V S V S.
Sonra da videoyu bitirelim.
Hayır. Oynayalım ama video bitirinecek miyiz?
Tamam.
Şunlardan yiyin, bunlar bayatlar.
Tamam.
Açık bırakmışsınız.
Anne.
Videodayız.
<laughs> Neyse bir şey olmaz. Hadi Miray.
Olmuyor. Hmm.
Başla. Evet.
Bir videomuzun da sonuna geldik.
Sonra geldik. Evet bekle yan yana gözükelim öyle bitirelim.
Çok şey yaparsa annem şarja tak.
Tamam.
Hı, tamam. Hı hı.
Tamam. Evet arkadaşlar benim karakterim böyle. Miray'ın karakteri ise öyle oldu. Bence çok tatlış olduk. Miray'ın yüzü de çok tatlı oldu.
Arkadaşlar benden şey istiyorsanız neydi onun adı? Buluşma istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Evet. Görüşmek üzere.
Beğenin.
Ben